Merhaba arkadaşlar. Daha yeni yaptığımız, tabi Gamze ile birlikte daha yeni yaptığımız çok güzel bir şeyi tanıtacağız. Hem de ikimiz. Merhaba arkadaşlar. Bugün ellerim yapıştırıcı ve kirli bir halde şekilde. Yani yıkadım ama geçmedi. Yapıştırıcılar hep kaldı. Boyalar da geçmedi. Yani ama yarın geçer diye umuyorum. Her neyse. Bugün sizlerle birlikte bir miniş odası yaptık. Bu miniş odası yine turuncu ve ben bu videomda yine şeftaliyi kullanmak istedim arkadaşlar. Tabii daha ben lamba falan yapacağım ama onların da sırası gelince bir çocuk odası yaptım arkadaşlar. Siz bunu yatak odası olarak da kullanabilirsiniz. Ben X olarak da kullanacağım. Hadi hemen başlayalım. Yani yapımını göstermeyeceğim ama sadece tanıtacağım ve nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce bir zemini ve iki tane duvarları var. Bu şekilde iki tane duvarları var ve bir tane de zemini. Şimdi arkadaşlar buradan böyle içeriye giriyoruz. Burada ilk önce karşımıza çıkan şey bir halı olacak. Gerçekten çok yumuşak. Evet arkadaşlar, ben burada oyuncaklarımla oynayabiliyorum. Yerde oturmaktansa halı daha iyi. Ve daha sonra halının yanı boş ama sonra düz giden yer dolu. Ama orayı sonra tanıtacağız. Şimdi halının yanındaki gardırobu tanıtalım. Gardırop şekilde beyaz renkte ve iki tane rafı var arkadaşlar. Tabii siz buraya da ayakkabı koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buraya bir çanta koyabilirsiniz. Buraya etek, bluz ve bir tane ayakkabı koyabilirsiniz. Ben raflı olarak bir gardırop yaptım arkadaşlar. Kürdan olarak, askılık olarak şeyler kullanmayacağım için. Daha sonra arkadaşlar bir yatağımız var. Hey, ben bu yatağı çok seviyorum. Biu biu biu. Şeftali zıplamak yok. Peki. Evet arkadaşlar, ben bu yatağı bir bulaşık süngerinden yaptım. Siz bunu kaplayabilirsiniz ama sarı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ve çok yumuşak. Siz de bunu kaplarsanız birazcık yumuşaklığı gidebilir. Neden? Yani zıplaması birazcık durabilir veya yumuşaklığı. Neden? Çünkü yumuşaklığı gider. Çünkü onu kaplayınca Sert bir şeyle kaplıyorsunuz, yani kağıt falan. Ama o kağıt falan bunun yumuşaklığındaki doku değil. O yüzden işte böyle sarı bir bulaşık süngeri. Bunun altında şu yeşil süngeri vardı. Onu ben çıkarttım ve bunu halı olarak kullandım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra bir tane işte yatağımız var. Şöyle şekilde. Siz bunu ayırıp ikili yatak olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu ayırıp şuradan bunu buraya koyup bunu da burada kullanabilirsiniz. Bir tane merdiven yapabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Daha sonra bir tane kalpli yastığımız büyük ve bir tane küçük kalpli yastığımız var. Ben bu yastıkları ev kağıdından yaptım arkadaşlar. Tabii siz eğer bulaşık süngeri kullanmayacaksınız arkadaşlar, bir şey yapabilirsiniz. Halıyı keçeden yapabilirsiniz. Keçeden kare yapın, yuvarlak yapın. Bu size kalmış arkadaşlar. Ben bunu mesela yuvarlak da yapabilirdim. Ama kare olmasını daha çok istiyordum. Daha sonra bunu da mukavvadan yapabilirdiniz. Yani kartondan. Ama normal renkli kartonlardan yapsaydınız o zaman çökerdi. Ama o mukavvayı, yani renksiz kartonu kaplayarak renkli bir yatak da yapabilirdiniz. Evet arkadaşlar, sırada halının bu şekilde geldiğimiz, düzce geldiğimizde bir çalışma masası. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir masamız var. Kırmızı bir masamız. Bu tarafta ayağı yok. Çünkü ben şu bilgisayarı bir çekeyim. Şuradaki ayağını yaptım kalınca ve bunu bu zemine ve şu duvara yasladım. Ve bunu da şu masanın üst kısmında duvara yasladım. Ve diğer ayağı da hiç gerek kalmadı arkadaşlar. Ben bunu kırmızı bir eva kağıdından yaptım. Ve üzerine çok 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 eski bir bilgisayar koydum. Yani eski yaptığım bir bilgisayarı koydum. Zaten yeni bilgisayar hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonra onun üst kısmında şöyle üst kısmında sarı bir raf var. Tam bir minyon rengi arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Sarı bir raf var. Siz bunun kenarlarını da yapabilirsiniz. Ama ben buraya ayıcık ve kitaplarını koyacağım. Siz istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz arkadaşlar.
İşte arkadaşlar, benim odam böyleydi. İnşallah siz de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve tabii ki duvarlarını istediğiniz renk ve istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Yani bir tane daha buraya yapabilirsiniz. Ama ben o zaman birazcık karanlık olur diye yapmadım arkadaşlar. Ve bir tane böyle tül kullanarak, yani tül değil de böyle perde gibi bir şey kullanarak buraya da bir pencereli perde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like yapmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.